Peki K çift sayı demiş. Bir kere sorunu şöyle baktığımda yirmi üç faktöriyelin içinde kaç tane iki vardır, kaç tane beş vardır sorusunun cevabına nasıl bakıyorduk? yirmi üçü sürekli ikiye bölüyorum. İşte on bir kere var. Bir daha ikiye bölüyorum. beş kere var. Bir daha ikiye bölüyorum. iki kere var. Bir daha ikiye bölüyorum. bir kere var. Yani yirmi üç faktöriyelin içinde kaç tane iki çarpanı vardır diye bir soru sorulduğu zaman on altı, on sekiz, on altı, on altı, on sekiz, on dokuz. Yani x en çok on dokuz olabilirmiş. Fakat k çift sayı dediği için sen getir bütün ikileri buraya yazarsan k'ya çift kalmaz. O yüzden x'i en çok on sekiz seçebilirsin. Anlaştık mı burada?
Yani bir tane ikiyi açıktan bırakmamız gerekiyor.
Evet, çünkü öteki türlü k'nin sıfır ol, şey çift olma şansı kalmaz. Çünkü ben bütün ikileri getirip buraya yazarsam olmaz. Bak şimdi şurada da bir açıklama yapayım, tam oturacak. yirmi üçün içinde kaç tane beş vardır derse yirmi üç faktöriyelin dört. Şimdi sana deseydi ki k beşin katı deseydi, mesela çift sayı değil de k beşin katı deseydi sen buraya dört yazamazdın. üç yazardın. Anlaştık mı? O yüzden cevabım kaç oluyor? yirmi iki. Var mı sıkıntı?
Anladım. Tamam.
Ya mesela altının katı deseydi bir tane iki, bir tane üçü kenara ayıracaktım.
Anladım.
Bir fonksiyonun tersi ne demektir? Fx eşittir y iken bunların yerlerini değiştiriyoruz. Yani f eksi bir y eşittir x. Bak x zaten yalnız başınaysa fonksiyonun tersi olur zaten. Bak x fonksiyonun senin yaptığın şu şey doğru. Bak x yalnız kalmış. iki eksi x bölü bir eksi iki, pardon iki eksi y bölü bir eksi iki y. Peki bu ne demek hocam diye soracak olursan işte tam da şu. F eksi bir y. F eksi bir y buna eşitmiş. Yani iki eksi y bölü bir eksi iki y. Senden neyi sormuş? F eksi bir x'i. E ben ne yapacağım? Y gördüğüm her yere x yazacağım. Y gördüğüm her yere x yazacağım. X yazacağım. Ne olacak? iki eksi x bölü bir eksi iki x. Aslında ha, şıklarda pay ve paydayı bir de eksi bir ile çarparsam cevap ne olur? Adana olur. Yani zaten şu fonksiyonun tersi demek zaten. Anlaştık mı?
Evet. Anladım.
Mantık ne? Bunların yerlerini değiştiriyorum. X eşittir de haldeyken fonksiyonun zaten tersini, yani zaten şurası fonksiyonun tersi. Biz x gördük, y, y gördüğümüz yere x yazmış olduk.
Peki A ve B'yi çıkartmış. Yani tanım kümesinden böyle sayıları çıkartıyor olmasının sebebi paydayı sıfır yapması. Kimin paydasını? Fx'in paydasını. İyi de burada fx şu an fx eşittirli bir ifade yok. Önce onu oluşturalım. Ne demek istiyorum? Fx'i yalnız bırakacağız. Peki ben bununla bunu çarparsam ne olur? üç artı üç x çarpı fx iki x artı beş tane fx eksi bir. Fx'leri bir tarafa topluyorum. Yani bunu karşıya atacağım, bunu karşıya atacağım. üç x çarpı fx eksi beş fx eşittir. Bunlarla işim bitti. Bunu karşıya atarsam da iki x eksi dört. Şimdi amacımız ne? Fx'i yalnız bırakmak. Fx parantezine alırsam ne olur? iki x eksi dört bölü. Bak fx parantezine alırsam üç x eksi beş kalır. üç x eksi beşi de karşıya attım. Peki böyle bir fonksiyon gördüğümde biz x yerine ne yazamayız? Şurayı sıfır yapan şeyi yazamayız. Ve neyi bulmuş oluruz? A'yı. Bak fonksiyonda x yerine ne yazamam? Şu paydayı sıfır yapan sayıyı, yani üç x eksi beş eşittir. Ne olacak? sıfır, x eşittir beş bölü üç. Yani bu benim bulduğum şeyin adı A'dır aslında. Anlaştık mı? A, A'yı çıkartayım ki fonksiyon olsun. Çünkü fonksiyonda tanım kümesinde tanımsız yapan bir sayı bulunmaz. Peki hocam B'yi nasıl bulacağız? Onu da şöyle buluyoruz. Biz bir, bir fonksiyonun tersini aldığımızda tanım kümesiyle görüntü kümesinin yeri değişir. Yani reel sayılardan B'yi çıkartmış olacağız. Reel sayılardan A'yı çıkartmış olacağız. A'yı zaten bulmuştuk. Peki böyle bir fonksiyonun tersi ne olur? F eksi bir x. Şu iki ifadenin hem sayı hem yerleri hem de işaretleri değişecek.
Ne, Eksi beş artı beş.
Yani beş x eksi dört bölü üç x eksi iki. Bak şimdi bu fonksiyonun tersini buldum. Peki tersini tanımsız yapan sayı tanım kümesinde olmayacağı için burayı sıfıra eşitledim. Oradan da b kaç gelecek? iki bölü üç. Toplarsam yedi bölü üç. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Peki devam. Hangisi bir fonksiyondur? Şimdi madem bu bunu bulamadık, bir kere reel sayılardan reel sayılara dediği için ben bütün sayıları götürüp yerine yazabileyim. E ben x yerine ne yazamıyorum? sıfır yazamıyorum. X yerine beş yazamıyorum bak mesela. Niye? beşin karesi yirmi beş yapar. Bak, be, bak tanım kümesindeki tüm elemanları yazabilmeliyim. Unutma. beşin karesi, ben beşi rastgele seçtim bu arada. beşin karesi yirmi beş yapar. yirmi beşi karşıya atarsam eksi yirmi dört. İyi de reel sayılarda bir sayının karesi eksi yirmi dört olmaz. Bu yüzden gitti. Aynı mantıktan ben buraya yani y kare niye eşit mesela burada da?
Y kare x artı dörde eşit. E ben x yerine eksi beş yüz yazabilirim mesela. Yine aynı yukarıdaki gibi. Eksi beş yüz yazarsam bir sayının karesi negatif yapmaz. Yine burada da aynı şey. Buraya eksi beş yüz yazsam ne olur? Artı beş yüz. Karşıya attım mutlak y ne oldu mesela? Ben abartılı sayılar veriyorum ki kafana iyice yatsın diye. Eksi dört yüz doksan. Mutlak değer ne olamaz? Negatif olamaz. Peki bu ne denklemi? Doğru denklemi. Doğru denklemi de x yerine yazamayacağım bir sayı var mı? Yok. Anlaştık mı?
He, anladım. Yani şey tanımsız yapması lazım. Hiçbir şekilde.
Tabii tabii. Şimdi hatırlarsan fonksiyonda burası tanım kümesi. Burası değer kümesiydi. Görüntü kümesi demek değil bak, değer kümesi. Tanım kümesindeki her sayıyı ben götürüp yerine yazabilmeliyim. E sen tanım kümesini ne olarak vermişsin? Reel sayılar. O zaman ben tüm sayıyı yazabilmeliyim. Bak bir önceki sorumuzda biz niye beş bölü üç yazamıyorduk? Niye çıkartmış? Çünkü beş bölü üç paydayı tanımsız yapıyordu. Anlaştık mı paşam?
Anladım. Tamam.
Peki devam. Neyi sormuş? Tanım kümesini. Senin bulduğun şey ne? Görüntü kümesi. Şimdi karekök x'in biz daima sıfıra eşit ya da daha büyük olduğunu biliyoruz. Ama benden ne istiyor? Tanım kümesi. Köklü işlemlerde ne olamazdı? Eksi olamaz. Kökün içerisi ne olamaz? Eksi olamaz. Yani ne olmalıymış? Şurası sıfıra eşit ya da daha büyük olmalıymış. Eksi olamaz demek illa pozitif olacağı anlamına gelmez. Ne olacak? Yani sıfıra eşit veya daha büyük. X büyük eşittir eksi üç. Eksi üçten sonsuza kadar giden sayıları alabilir. Senin bulduğun şey B kümesi bu arada.
He, onu, anladım. Tamam.
Peki. Şimdi burada e, biraz permütasyonu bilmek lazım. Bilemezsek olmaz. Şimdi ben buradan birkaç tane örnek yapayım. Önce soruyu çözeyim. Sonra bunlara nasıl bakacağız ona bakalım. A kümesinin üç elemanlı alt kümeleri kaç tanedir diye bir sorsaydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının üçlü nesini alacağım? Kombinasyonunu alacağım. Çünkü ben üç elemanı seçmek istiyorum. Seçme işlemi varsa kombinasyondur. Sıralama işlemi varsa permütasyondur. Peki kombinasyonun formülünü ben hatırlatayım ama ben onu genelde kullanmıyorum. Mesela n'in r'li kombinasyonu nedir diye sor, sormuşsa bize. Neydi n'in r'li? Kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldi. Fakat ben bunu bu şekilde değil de altıyı üç kez aç diyorum. Mesela altı, beş, dört, üçü de bire kadar aç. Çarparsam kaç olur? yirmi. Bu bana altının üçlü e, kaç tane alt kümesi var dediği zaman olacaktı. Peki ben ne istiyorum? A kesin bulunsun diyorum. Yani A'yı zaten seçmişim. O zaman ben ne yapacağım? Geriye kalan beş elemandan iki tanesini seçeceğim. Çünkü niye? Geriye beş tane eleman kaldı.
beş tane eleman kaldı. iki tanesini seçeceğim. O da beş çarpı dört bölü iki çarpı birden on olacakmış. Peki şunu sorsaydı kaç tanesinde A bulunsun B bulunmasın? O zaman A'yı seçtim. B'yi de seçmemem gerektiği için attım. O zaman ne yapmalıydım? dördün ikilisi. Anlaştık mı?
He, e, hocam e, ben burada şey yapmıştım. Şimdi iki tane kaldı ya. Geriye de beş tane sayı kaldı.
Heh.
Önce e, ikinci haneye işte beşin birlisi yazdım. Ondan sonra ikinci haneye de dördün birlisi yazdım. E, o yüzden yirmi bulmuştum.
Ama sen o zaman sıralamış oluyorsun ama. Şimdi sen beşin bir tanesini seçtin ya. Sonra dördün bir tanesini seçtin. Sanki yani yer değiştirme durumları da ortaya çıkıyor. Çünkü beş çarpı dörtten yirmi tane çıkıyor ya. Sen şimdi ne yaptın? Bunu seçtin. B'yi. B'yi attım diyorsun. Çünkü o seçtiğimi attım. Ama o beşin bir tanesini seçerken sen aslında şöyle düşün. Bütün gelebilecek olan şeyleri yaptın. Sonra bir tanesini attın. E, o yazdığını bir daha buraya yazma durumu da olmuş oluyor yani. Hepsini geç. Sen şöyle düşün. Seçme varsa seçme, kombinasyon. Kombinasyon. Sıralama varsa permütasyon. Permütasyon. İkisi arasındaki tek fark kombinasyonda R faktöriyeli bölüyorsun, permütasyonda bölmüyorsun. Anlaştık mı? Burada temel bakış açımız şu olacak.
Anladım.
Ben seçecek miyim, sıralayacak mıyım? Ne yapıyorum? üç elemanlı alt küme. Ben bütün üçleri seçmek istiyorum ve içinde kesinlikle A bulunsun. Demek ki geriye kalan beş elemandan iki tanesini seçeceğim. Anlaştık. Ama mesela yazmak istesen sen yirmi taneyi şöyle yazacaktın. Bak, B C'yi de alacaktın, C B'yi de alacaktın. Ama ben sana buradan ikişerli elemanları tek tek yazsam on tane bulurum. Çünkü yer değiştirme farklı bir küme olmuyor. Mesela bu ikisi farklı bir küme mi? Hayır, değil mi? İkisi de aynı küme. Çünkü bir kümede bir eleman bir kez bulunur.
Doğru.
Var mı sıkıntı yatmayan ya da kafana yatmayan bir yer?
Anladım. Tamam. Yani ben çiftler çiftler aldığım için yanlış. Anladım.
Bak kaç tanesinde A vardır, C yoktur. A'yı zaten seçecekmişim. bir, iki, üç tane eleman kaldı. üçün ikili kombinasyonu. Ne yapacaktım? üçü iki kez açacağım. üç çarpı iki, iki çarpı bir. Ha formülden de yapabilirim bunu. üç faktöriyel bölü üçten ikiyi çıkartacağım. bir faktöriyel çarpı iki faktöriyel zaten aynı şey gelecek. Gördüğün gibi cevap kaçmış? üç. Anlaştık mı?
Anladım.
Şimdi burayı maksimum yapmanın tek bir yolu var. Ya bunu sıfır yapmak ya bunu sıfır yapmak. Çünkü mutlak değer. Bir şeyin karekökü, bir şeyin karesi minimum ne olabilir? Sıfır. Peki ilk önce burayı sıfır yapacağım. Yani x yerine eksi üç yazacağım.
X yerine eksi üç yazarsam ne olur? yirmi bölü burası sıfır oldu. Eksi üç yazarsam eksi on iki, yirmi. Cevap kaç çıkıyor? bir. Peki bir de burayı sıfır yapalım. Burayı sıfır yapan sayı kaç? iki. X yerine iki yazıyorum. yirmi. iki artı üç kaç yapar? beş. Zaten burası sıfır olacaktı. Bak yirmiyi beşe böldüm dört. Anlaştık mı?
Anladım.
Yani ikisinden birini sıfır yapıyorsun bu tarz sorularda. Yine aynı iş. Bak bu sefer de maksimum yapıyor. Ben burayı maksimum yapmanın yolu ne? Burayı minimum yapmak. Anlaştık mı? Burayı minimum yapmak. Ya yine minimum yaparken de aynı şeyi yapıyoruz. Yani biz mutlak değer x artı bir artı mutlak değer x artı iki minimum yapmak ne demek? Bir tanesini sıfır yapacağım yine. X yerine eksi bir yazarsam ne oldu? sıfır, bir geldi. Bak x yerine eksi iki yazdım. sıfır, gene bir geldi. Her türlü burası ne oluyormuş? bir geliyormuş. yedi bölü bir, yedi. Anlaştık mı?
Ha, anladım.
Yani onlardan bir tanesini sıfır yap. Bu eşleniğini sormuş herhalde. Ee, üç üzeri dört ne demek zaten? seksen bir, seksen iki. Yani seksen iki bölü dördüncü dereceden üç, üç üssü beş. Yani bunu şu, şöyle yazabilirim. Şu üç üssü dört diye yazsam şunu. Dördüncü dereceden üç üssü dört çarpı üç üssü bir. Yani üçün bir tanesi dışarı çıkar. üç de burada kaldı. Şimdi burada muhtemelen şunu soruyor. Bu kök dışına nasıl çıkar? Yani bunu eşleniği yaparken normalde hep bize şu gösterilir değil mi? Yani karekök ikiyi karekök iki ile çarparsam kök dört yapar, iki çıkar. Ama mesela benim videoları izlediysen ben bunları mutlaka söylemişimdir. Mesela bunun eşleniği aynısı değil. Niye bak? Ben bunun aynısıyla çarparsam ne oluyor? Küp kök dört. İyi de bu kök dışına çıkmadı ki. O zaman şöyle düşünelim. Karekök de kendisiyken ben burayı neyle çarparsam kök dışına çıkar? Bak takip et. Hem payını hem paydasını dördüncü dereceden üç üzeri üç. Yani çarpılınca kök dışına çıkması için üstler toplamının bunun katı olması lazım. Anlaştık mı? Bak soru ne hale geldi? seksen iki çarpı dördüncü dereceden üçün kübü kaç yapar? yirmi yedi. Hem payını hem paydasını çarpacağım. üç çarpı, peki bunun ikisini çarparsam ne oldu bak? Dördüncü dereceden üçün dördüncü kuvveti yani üç geldi. Cevap da neymiş? seksen iki dördüncü dereceden yirmi yedi bölü dokuz. Anlaştık mı?
He, anladım.
Ya muhtemelen sen şunun kök dışına çıkabilme durumunu, hani bir tane daha hadi şöyle göstereyim. Atıyorum yedinci dereceden iki üzeri beş. Ben bunu neyle çarparsam kök dışına çıkartırım? Eşleniği nedir yani? yedinci dereceden ikinin yedinci şey ikinci kuvveti. Yani şunlar çarpılınca kök dışına çıkabilmesi lazım. Bunun tek yolu bunları toplayınca şunun katı yapması lazım. Anlaştık mı?
Anladım.
Ya da direkt yedi yapması lazım. Aynı soruyu ya da ben mi iki kez indirdim bilmiyorum. Neyse geçtim. Şimdi böyle bir soruda, şimdi bu soruda genelde şöyle sorarlar. İlk önce onun mantığını anlatalım. Mesela dese ki sana e, elli faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır demek istiyor aslında bu. A çarpı on üzeri x. Şimdi biz tutup da bunu ona bölmüyoruz. Neye böleceğiz? iki üzeri x ile beş üzeri x. Şimdi elli faktöriyele kadar iki üzeri x sayısı daha fazladır. Yani iki sayısı fazladır küçük olduğu için. beş sayısı azdır. O yüzden az olana göre bakacağım. Yani elliyi sürekli beşe böleceğim. Yani işte on bir daha beşe böldüm. iki mesela. Burada on iki tane varmış. Peki elli faktöriyelden biri çıkarttığında sondan kaç basamağı dokuzdur dediğinde e kaç tane sıfır vardı? Düşünsene bir sayının sondan on iki tane sıfırı var. bir çıkartırsam on iki tane dokuz gelir mesela, değil mi? iki çıkartırsam on iki tane sekiz gelir. Peki burada kafana yatmayan bir şey var mı?
He, yani şey içindeki on sayısı kadar sıfır oluyor. Ondan da biri çıkarttığımızda o sayı kadar da dokuz olacak. Anladım.
Aynen öyle. Şimdi bekle. beş bin yedi yüzden ya mesela iki yüz kırkı çıkartsam. Bak çıkartsam. Sıfır sayısını sence bu mu belirliyor, bu mu belirliyor? Bak istediğim kadar sıfır atayım. Sence bu çıkartma işleminde sıfır sayısını büyük sayı mı belirliyor, küçük sayı mı? Tabii ki de küçük sayı belirliyor. O zaman ben burada sondan kaç basamağı sıfırdır dediğinde benim neye bakmam lazım? Bunda benim bir işim yok. Benim işim burayla. Çünkü çıkan sayının sondan kaç basamağı sıfırsa o kadar sıfır vardır. Yani yetmişi sürekli beşe böleceğim. on altı olacakmış. Anlaştık mı?
He, anladım. Tamam.
Ya şu, şurayı istesen bir daha açıklayayım. Yani şunun ne olduğunu bilmiyoruz ama yetmiş altı faktöriyelin sonunda bir sürü sıfır var. Sayamayacağım kadar sıfır. Bunun içinde kaç tane var? on altı tane sıfır var. Ya bundan daha az. Ama burada sayılar var gördüğün gibi. Yani burada sıfır yok artık. Yani belirleyici olan burada çıkan. Yani şunun içinde kaç tane sıfır varsa o kadar sıfır vardır diyorum.
Anladım.
Evet, e, sayısının sondan altı basamağı yirmi beşin içinde kaç tane sıfır var? Hemen bakalım bir. beşe böldüm. beş. Bir daha beşe böldüm. bir. Bak yirmi beş faktöriyelin altı basamağı sıfırmış. Bak dikkat et. altı tane sıfır varmış. Yani sıfır, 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 sıfır. Kaç çıkartacağım? bir.
Ondan bir çıktı dokuz, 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 dokuz. Burada artık dokuz kalma şansı kalmadı. Bunun sıfır olmadığını biliyorum. dokuz bile olsa bir elde verdiğim için en fazla sekiz olabilir. Ama zaten bize onu sormuyor. altı kere dokuzu soruyor. elli dört. Anlaştık mı?
Anladım.
Evet, kaç basamağı dokuzdur? Artık bunu anladık. kırk sekizi sürekli beşe böleceğim. dokuz kere beş kırk beş. Tamam artık. Bir daha beşe böleceğim. on tane sıfır şey. on tane sıfır var. Haliyle on tane dokuz var. Anlaştık mı?
Anladım.
Peki bir sayıyı beş tabanındaki bir sayıyı nasıl ilk önce onluk tabana çevirip sonra sürekli üçe böleceğim. Başlıyorum. Bu sayı nasıl yazılırdı? üç çarpı beşin sıfırıncı kuvveti, iki çarpı beşin birinci kuvveti, dört çarpı beşin karesi. Burada sıkıntı var mı? Hani bunu nasıl çevirdiğime dair. beş üzeri sıfır, beş üzeri bir, beş üzeri iki.
Yok, onu yaptım.
Efendim?
Onu yaptım da şey en sonunda şey üçe bölmede sıkıntı oluyordu bende.
Tamam. Bakalım. yüz on üç. yüz on üçü sürekli üçe böleceğim. Ee, üç kere üç dokuz. Ne olacak buradan? yirmi üçte yedi kere var. yirmi bir. Burada ne kaldı? iki. üçe böleceğim. on iki olacak. otuz altı. Burada ne kaldı? bir. Bir daha üçe böleceğim. dört kere üç on iki. Ne kaldı? sıfır. Bir daha üçe böleceğim. bir kere üç üç bir. Pardon, burada elim yanlışlıkla bastı. Sonra ne yapıyordum? Şu son kalan bölümle bir, bir, sıfır, bir, iki. Bak bir, bir, sıfır, bir, iki. Anlaştık mı? Şu son bölümü yapacağız. İstersen bir de yüz on üçü beş tabanda eski haline geri getirelim istersen. Yani soru bize şöyle bir şey olsaydı. yüz on üç on tabanda beş tabanda nasıl yazılırdı? İşte burada ne olacak? iki kere beş on. on üç. iki kere beş on. Ne kaldı? üç. Bak sonu üç ile bitiyor. Dikkat et. yirmi ikiyi bir daha beşe böleceğim. dört kere beş yirmi iki. Bak dört, iki, üç. dört, iki, üç. Anlaştık mı?
E, hocam şey e, sağdan sola doğru mu yazıyorduk sayıları?
Evet evet. Ya aslında şu demek, hani bu ilk kalan iki şey ya.
Ha, ben sağ,
iki ya. Bak ilk üçe böldüm iki. Bir daha üçe bölmek ne demek aslında? dokuz şeye bölmek demek değil mi? dokuza, bir daha dokuza, yirmi yediye, seksen bire. Aslında mantık oradan geliyor da sen sağdan sola diye şöyle anlarsan daha kolay olur. Yani son kalan bölümle kalanları ne yapıyorum? Sırayla yazıyorum. Anlaştık?
anladım. Ben soldan sağa göre yazdım, o yüzden yanlış yaptım.
Ha, tamamdır. Şimdi yirmi dokuz ile bölünebilme diye bir kural yok. Yani böyle bir kuralımız yok. Peki ben ne yapacağım? Ben yine de şöyle yazayım. X üç, Y iki sayısını yirmi dokuza böldüğümde kalan kaçmış? on bir. Peki hocam ne yapacağız peki? Bu sayıyı parçalayacağız.
Buna benzetmeye çalışacağız. Peki ben şöyle diyebilir miyim? X üç, Y iki bak. X sıfır, Y sıfır artı üç yüz iki diyebilir miyim? Diyebilirim değil mi? Bu ikisinin toplamda neticede bunu verir.
E, diyebiliriz. Evet.
Ben bu sayıyı yirmi dokuza böleceğim. Bak yalnızca şu üç yüz ikiyi böleceğim. Sondaki açıklamayı dinle ama. yirmi dokuza böldüm. Bir kere var yirmi dokuz. on ikide yok sıfır. Bak buradan kaç geliyormuş? on iki kalanı geliyormuş. Yine ben bunda neyi toplarsam on bir kalanı gelir? Yani bu sayıyı yirmi dokuza böldüğümde kalan kaç olmalı peki? Onu da şöyle düşüneceğiz.
yirmi üç.
Şöyle düşüneceğiz. Bak önce yirmi dokuzu tamamla. Çünkü belli ki kalan on bir olduğuna göre ne olacak? yirmi dokuz olması için on yedi. Bak bu sayı yirmi dokuza bölündüğünde on yedi kalanını verseydi şu anda tam bölünüyor olurdu. Anlaştık mı? Ama ben on bir kalanı vermesini istiyorum. O zaman neymiş bu sayı? Yani on bir de fazladan versin istiyorum. yirmi sekiz. Yani şu sayıyı yirmi dokuza böldüğümde kalan kaçmış? yirmi sekiz. Bak bu niye önemli? Çünkü bak bu sefer de şöyle yapacağım. X sıfır, Y sıfır artı beş yüz bir. Artık bunu biliyorum. yirmi dokuz ile bölümünden kalanın kaç olduğunu biliyorum bunun. yirmi sekiz. beş yüz biri de yirmi dokuza böleceğim. Bir kere var işte yirmi dokuz ne olacak? bir, iki yüz on bir. Ee, kaç kere var? altı kere olsa elli dört. Herhalde altı kere var. Değilse yedi vardır. altı kere dokuz elli dört. Onu şöyle yapayım. iki yüz on biri şöyle düşün. Şurada düşün. altı kere dokuz elli dört. on iki bin yetmiş. Ee, burada fazla bir, bir, bir tık fazla olmamız lazım. yedi kere bakalım. Şurayı bir sileyim. yedi kere kaç olacak? dokuz kere yedi altmış üç. on dört iki yüz üç. Bak buradan kalan kaçmış yani? Bak şu sayıyı böldüğümde iki yüz on birden bunu çıkartırsam sekiz. Bak buradan sekiz gelecek. Buradan da yirmi sekiz gelecek. yirmi sekiz ile sekizi toplayacağım, kaç yapacak? otuz altı. E ben bir sayıyı yirmi dokuza böldüğümde otuz altı kalanını vermez. Tekrar yirmi dokuza böleceğim. Ya da yirmi dokuz çıkarsam daha kolay olur. Cevap yedi. Evet, bu tarz sorular genelde zordur. Hani sorduğun soru kolay bir soru değil. Bir kez daha açıklıyorum. yirmi dokuz ile bölünebilme diye bir kural yok. Peki biz zaten hiç fark ettin mi? Ben sana yirmi dokuz ile bölünebilme kuralı budur demedim.
Ben böyle bir sayıyı yirmi dokuza böldüğümde kalan on bir ise şu sayıyı parçaladım aslında şu şekilde. Sonra bu sayıyı yirmi dokuza bölebiliyorum ve kalanı direkt söyleyebiliyorum. on ikiymiş. Diyorum ki on iki ile neyi toplarsam bölündüğünde yirmi dokuza da bölündüğünde on bir verir. Önce yirmi dokuza tamamladım. Çünkü bu sayı atıyorum şey olsaydı on çıksaydı buradan bir diyecektim. Anladın mı? Bak şuraya dikkat et, onu bir daha yazayım. X sıfır, Y sıfır artı üç yüz iki. Farz edelim ki yirmi dokuza böldüğümde atıyorum iki kalanını verdi. O zaman burasının ne kalanını vermesini beklerdik? dokuz. Çünkü niye? dokuz artı iki on bir. Tamam. Ve atıyorum burası beş olsaydı ne olacaktı? Burası altı. Fakat burası beş ya da altı değil. Peki neymiş? Ben üç yüz ikiyi böldüm. Kalan kaç kaldı? on iki. on ikiyi önce yirmi dokuza tamamlayayım ki on bir kalanını versin. Çünkü ben bir sayıyı yirmi dokuzuna böl, yirmi dokuza böldüğümde on bir kalanını veriyorsa burası on iki ise eğer burayı önce yirmi dokuza tamamlıyorum. Sonra üzerine on bir ekliyorum ki bak toplayınca yirmi dokuz artı on bir gelsin. Anlaştık mı? Buradan neyi öğrenmiş olduk? Bu sayının yirmi dokuz ile bölündüğünde yirmi sekiz kalanını verdiğini gördük. Şu ikisini toplayınca. Bir de beş yüz biri yirmi dokuza böldüm. Oradan da kaç geldi? sekiz. yirmi sekiz ile sekizi topladım. otuz altı. otuz altıyı yirmi dokuza böldüm. Kalan kaçmış? yedi. Bu sorunun zor olmasının sebebi yirmi dokuz ile bölünebilme kuralının olmamasından kaynaklı. Ya vardır mutlaka da hani o ezberlenecek bir şey değildir. Var mı kafana yatmayan bir yer?
Anladım. E, Yok. Anladım.
Peki. Bize diyor ki minimum A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi burayı parçalayabilirim. yüz A, on B, C diye. Ya parçalayayım. yüz A artı on B artı C. Tabi bu arada on A B diyebilirdim ama hiç uğraşmak istemedim. Bildiğim bunları çarpanlara şey çözümleyip çarpıyoruz. yirmi A artı iki B artı yüz yirmi. Şimdi hepsini karşıya atıyorum bak. seksen A, sekiz B artı C yüz yirmi. Şimdi minimum diyorsa burayı olabildiğince maksimum yapacağım. Zaten iki veremiyorum yüz altmış. yüz altmış ile bir şeyi toplayınca yüz yirmi yapmaz. Niye? Yani eksi kırk gelemez ki burada rakam olduğu için. Mecburen A'ya bir veriyorum. A'ya bir verince ne oluyor? seksen. sekseni karşıya atıyorum bak. sekiz B artı C kırk oldu. Bunu nasıl kırka yaklaştırabilirim? Buraya beş vererek. Bak dikkat et. beş verdim. kırk oldu. C'ye de ne kaldı? sıfır. Bak buna bir, buna beş, buna sıfır verdim. Toplarsam altı minimum yapmam için. Anlaştık mı?
Anladım.
Çözüm.